Kafa Topu Ekeli yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, bugün sizlerle birlikte uzun zaman sonra ultra paket challenge yapacağız arkadaşlar. Maçlara gireceğiz ve kaybettiğimiz her maç için bir tane ultra paket açacağız. Ee, neden uzun zaman sonra? Çünkü artık ölümcül zombiyi açtığımız için e, ultra paketten gelen destansı kartları boşa gitmeyecek. O şekilde öncesinde biraz ödülümüz var. Hemen onları alalım. beş tane Vega kartımız varmış etkinlikten gelen. dört tane daha kazanırsak, dört maç daha kazanırsak beş Vega kartı daha gelecek arkadaşlar. Hızlıca maçlara girmeye başlıyoruz. Uzaylı ordumuz ile. Bakalım bugün kaç maç kaybedeceğiz veya hiç kaybetmeyecek miyiz? Göreceğiz artık. Karşımızda bir Mistik Panda var. Bol şans diliyoruz. Maçımıza başlıyoruz hızlı bir şekilde. İlk golümüzü attık. Maç bir sıfır. iki sıfır yaptık. Ee, bu arada takviyeleri de aldım arkadaşlar. Alt kat puan takviyesi de var şu anda. O yüzden yine rakipleri erkenden çıkartabilirsek güzel olur. Daha hızlı ve seri bir şekilde ee, puan kasmış oluruz. Altın takviyesi de aldım fakat e, çok bir faydası olmayacak. Çünkü uzaylı ordunda yüzde iki binli altın bonusu maalesef ki takılı değil. Benim hesabımda yok uzaylı ordunda. E, Flashpunk'ta var sadece altın takviye bonusu. yüzde iki binli tabii. O şekilde. Evet, karşımızda Mystic Panda var. beş bir yaptık maçı. altı bir oldu. Sanırım bu rakip çıkmayacak maçtan. yedi bir oldu. kırk yedi saniye var ve çıkacak gibi oldu sanki ama yok. Çıkmadı yine. sekiz bir. Şöyle bir bol şans dileyelim. Neyse, sıkıntı yok. dokuz bir yaptık maçımızı. Takım aksesuarlı Mystic Panda. Devam ediyoruz. on birinci golü de atacağız herhalde. on birinci golü de attık. Son on iki saniye. Bakalım bugün destansı gelecek mi? Umarım gelir. Güzel, eğlenceli maçlar yapmış oluruz. <coughs> Yani bu sefer daha çok heyecanlı olacak destansı gelirse. Çünkü kaybedersek ultra paket açıyoruz biliyorsunuz ki.
Ee, iki kat takviyeleri izlesem mi ki acaba ya? İzlemeyeceğim. Şimdi bir de onunla uğraşmak istemiyorum. <laughs> Direkt geçeceğim burayı. Yani artı on sekiz puan daha alırdık aslında. Fena olmazdı da. İzlemek istemiyorum derken karşımıza ne geldi? Antik Golem geldi. Antik Golem versus Uzay Lordu. Destansı istiyorduk. Destansı geldi. Bakalım neler olacak. Kaybedersek Ultra'yı açıyoruz. Bakalım. altı bin elmasımız var. Hani olur da dört maçtan fazla kaybedersek yandık. Ultra paket açmaya elmasımız yetmeyecek. Tabii o da biraz zor arkadaşlar şimdi. dört maçtan fazla kaybetmeyiz derken rakibimiz oyundan çıktı. Çok erken çıktı ya. Devam ederdik yani. Eğlenceli bir maç olurdu diye düşünüyordum. Ama erken çıktı rakip. <clears throat> Yani yüksek rakipler, yüksek karakteri olan rakipler, e, yenileceğini anlayınca direkt çıkıyorlar maçtan. Ama düşük rakiplerde bu olmuyor nedense. Yani az önce gördüğünüz Mystic Panda on tane on iki tane gol attık. Adam sonuna kadar durdu maçın. Yani tam tersi olması daha güzel olur aslında. Oyun niye bot atıyorsun ki karşıma ya? Kafayı yiyeceğim. Bütün maçları kazanmışız. Son beş maçın beşini de kazanmışız ama oyun bot atıyor karşımıza arkadaşlar. O yüzden ben şu botu bir yenip gelsem sanırım iyi olacak. Evet, bot ile olan maçımız bitti. Yeni maçımıza hızlıca geçeceğiz. Ee, bu arada sezonu bitirmek üzereyiz. Sezon pesi. Ee, şu taraftar takviyesi bonusunu alsak mı ki? Alalım. Biraz daha fazla taraftar kazanmış oluruz bu sayede. <clears throat> Umarım yine bot atmazsın oyun. Lütfen <laughs> yapma bunu. Evet, tamamdır. Bot atmadı. Destansı savaşı olacak arkadaşlar. Kaos Şövalyesi versus Uzay Lordu ama ne oldu bu oyuna? Maç yükleniyor diyor. Ya oyunda ciddi <laughs> problemler var arkadaşlar. Rakip oyundan düştü. Ulan destansı bulduk diye seviniyorduk. Maalesef ki oyundan düştü rakip. Neyse bakalım yeni maçımıza girelim. Yine bot atma lütfen. Bekliyoruz. Yani şu an internetle alakalı gram sıkıntımız yok arkadaşlar. İnternet mükemmel bir derecede çekiyor. Ee, güzel de bir internet. Yani başka oyunlarda olsun, videolarda olsun hiçbir sıkıntı yaşamıyorum. Ama bu oyuna girince böyle bot atması olsun, M S girmesi olsun bol bol oluyor maalesef. Şu botu da yenip geleyim o yüzden.
Evet, botla olan maçımız bitmek üzere arkadaşlar. Neden bu kadar çok bot verdiği hakkında hiçbir fikrim yok. Ee, bu olayı devamlı yaşayan arkadaşlar varmış bildiğim kadarıyla. Sürekli bot gelenler varmış. Ee, açıkçası bana sürekli bot gelmiyor ama video sırasında bayağı bol bol bot geliyor. Az önce mesela e, videodan önce Flashpunk'la oynadım. Bu sezondaki sezon pass'teki yüzde beşlik bonusu alabilmek için, yüzde beş kart bonusunu alabilmek için hiç bot gelmedi karşıma. Fakat videoya girince böyle oluyor maalesef. Karşımıza bir antik golem var. Güzel bir maç olacak. Kaybedersek ultrayı açıyoruz. Top içimizden geçti maalesef. Haydi bir gol atalım. iki bir yaptık maçı. Devam ediyoruz. Güzel. iki iki beraberliği yakaladık. Yemiyor. Top geçmiyor bu antik golemden. Hayır. Ateşli şut gibi gidiyor adamın şutları. üç üç. Heyecanlı bir maçı yakaladık sonunda. dört üç yaptık. altmış üç saniye var. Bakalım neler olacak. Çok güzel beş üç yaptık. Top içimizden geçti. İki tane golü topun içimizden geçmesi yüzünden yedik. altı dört yaptık. elli saniye. yedi dört. Gelsin bir gol daha. sekiz dört yaptık arkadaşlar. Son kırk saniye. Güzel ilerliyoruz. Yerden. Bu arada rakip yerden <laughs> yemiyor arkadaşlar ilginç bir şekilde. Ve bu rakip de maçtan çıktı. Güzel bir maç oldu. Rakibi tebrik ediyorum. Zorladı gerçekten. Ee, sezon bitti bitecek gerçekten. Yani bu altı kat puan ne kadar güzel bir şey. Ee, yaklaşık üç, üç maçta falan bitecek sanırım. Bakalım ne kadar kalmış. Daha dokuz dakikası var. Güzel. Büyük ihtimalle iki üç maçta sezon pesi bitireceğiz. Devam ediyoruz. Bakalım bu sefer kim gelecek karşımıza. elli yedinci seviye bir flashbang geldi. Sol taraftayız. Güzel. <clears throat> Bol şans dileyip maçımıza başlıyoruz. İlk golümüzü attık.
Bu arada hiç maç kaybetmezsek yine ben bir tane ultra paket açacağım arkadaşlar ya. <laughs> Çünkü video konumuz ultra paket challenge. Hiç açmadan gitmek olmaz. Birkaç kere aslında yapmıştık öyle de. Yani en azından bir tane ultra paket açmış olalım. beş sıfır yaptık maçımızı. Ama amacımız tabii ki maçları kaybetmemek. altı sıfır. İyi oyundu diyelim. İyi oyundu derken bir gol yemiş olduk. Olsun. Sıkıntı yok. Maç sekiz bir. ona bir yaptık maçımızı. Bu arada rakibin kramponu nereden acaba? İlk defa gördüm galiba ya böyle bir krampon. Yani belki görmüşümdür de hatırlayamadım pek. <laughs> Acaba sezon PES'ten gelen bir şey mi ki acaba? Ee, krampon mu ki? Bilmiyorum artık. Maç ona iki, son on altı saniye var. Şu an sadece defansif <laughs> oynuyorum. Hiç şuta dokunmuyorum bile. Ve maç bitti arkadaşlar. Güzel. Ee, reklamı izleyeyim mi? İzleyelim ya. Şu sezon pesi bitirelim bu videoda. Evet, reklamımızı izledik. Bakalım nereye kadar gelmişiz. yirmi dokuzuncu adımda bitti. Harika sandığı almamıza az kaldı. Tabii ki içindeki ödüller aynı. Ee, elli puan daha yapabilirsek bitecek. Yeni maçımıza giriyoruz. Bakalım bu sefer kim geliyor yeni maçımızla. Akıncı Viking. Bayağıdır Akıncı Viking görmüyorduk. Yine bir destansı savaşı olacak. Bol şans diledik. Maçımıza başladık. İlk gol bizden. İkinci gol de adamdan ama kendi kalesine gitti. üç sıfır. Yerden, aa yerden gitmedi. Yerden bu sefer gitti. dört sıfır.
Yani şu anda sezon pesi bitirebilmek için sanırım iki tane maç kazanmamız lazım. O yüzden bu rakibi erkenden maçtan çıkartabilirsek bir maç daha atabiliriz diye düşünüyorum. Tabii reklam olması lazım. İki tane de bitmesi için. Umarım reklam hakkımız kalmıştır. Çünkü videodan önce bayağı bir reklam hakkını kullanmıştım arkadaşlar. Maç sekiz bir. <clears throat> dokuz bir yaptık maçımızı. Devam ediyoruz. dokuz iki son otuz dört saniye ve rakip yine bir büyük kafa kullandı da hani şu an bizim özel açmamızın pek bir manası yok gibi. Zaten bayağı öndeyiz. <laughs> Yine golü biz attık. Bu arada rakip şapka takmamış değil mi? Şapka takabiliyordu Akıncı Viking ama takabiliyor muydu? Sanırım takıyordu diye hatırlıyorum. Ama takmamış. Yani Akıncı Viking yedinci seviyede olduğunda kafasında böyle boynuz gibi bir şey oluyordu. Ben onu şapkaya <laughs> benzetiyor da olabilirim. Rakip gider ayak bir de küfür emojisi attı durduk yerde. Kankam <laughs> kötü bir şey yapmadık yani. Şöyle gülelim biz de daha çok çıldırsın. Ee, iki x reklam izleyip hemen geliyorum. Evet, reklamımızı izledik arkadaşlar. Son iki puan sonra sezon pesi bitirmiş olacağız. Ve reklamda karşıma Royal Match reklamı çıktı. Gerçekten bu reklam bende artık travma yarattı arkadaşlar. Bitmiyor ya. Reklam bir, bir dakika, bir buçuk dakika boyunca sürüyor. Bir de işin garibi kapatıyorsun, ardından başka bir şey çıkıyor. Onu kapatıyorsun, bir daha bir şey çıkıyor falan. Kafayı yedirtiyor insana. Evet, Antik Golem versus Uzay Lordu. Yine eğlenceli bir maçta daha karşı karşıyayız büyük ihtimalle. İlk golü rakip attı. Bakalım neler olacak. Oo, o topu oradan nasıl çevirdi o? Olamaz. iki bir. Bakalım bu videoyu namağlup bir şekilde kapatabilecek miyiz? Oyuna neler oluyor? Olamaz. Top yine içimizden geçti sanırsam. Bakalım kazanabilecek miyiz bu maçı? Adam aşırı seri arkadaşlar.
dört iki oldu. Rakip güzel oyuncu çıktı. Bakalım kazanabilecek miyiz? dört üç. <clears throat> beş üç. Zıplıyorum. Nasıl dokunamıyorum ben o topa? Bilmiyorum artık. <clears throat> beş dört. Yakalayacağız şu beraberliği. Sonradan biz öne geçeceğiz. İnşallah. <laughs> Öyle tahmin ediyorum. Abi nasıl girmez o? Heh, beş beş beraberliği yakaladık arkadaşlar. Kanka az uzaklaş bak. Çok dibime giriyorsun. Topu atamıyorum. Maç altı beş. Top içimizden geçiyor ya. Vallahi kafayı yiyeceğim. Şu oyunun sıkıntıları bitmiyor arkadaşlar. Vallahi bitmiyor ya. Maç altı yedi. Bakalım neler olacak. Rakip iyi gerçekten. Yani şu iki üç golü var ya, sırf oyunun sıkıntısı yüzünden yedik. <laughs> sekiz yedi, on üç saniye var. dokuz yedi. Fake'e düştük bu sefer. Biz, hata bizim. <laughs> ona yedi arkadaşlar. Son yedi saniye. Devam edelim kanka. Son beş saniye var zaten. Buradan da dönmez. Ay öğrendi gel dedim yanlışlıkla. <laughs> Bol şans dileyelim. Adam niyeyse son anlarda sinirlendi. Sebebini bilmiyorum artık. Biz iyi oyundu dedik. Öğrendi ge- gel dedik ama sonradan dedik. Yani onu da yanlışlıkla söyledim öğrendi gel diye. Aa, biz sezon pesi açamamış olduk değil mi? Son iki puan kalmıştı ve sezon pesi açamamış olduk. Ben bir maç kazanıp hemen geleyim arkadaşlar. Evet, bu maçımızı da kazandık ve sezon pes'teki puanımız kırk sekiz iken bir anda kırk altıya düşmüştü. Tamamdır, şu anda bir sıkıntı yok. Ee, sezon pesi an itibariyle bitirdik arkadaşlar. Harika sandığı açacağız hemen. Güzel, harika sandığı almış bulunuyoruz. Hani ödülümüz? Ödülümüz? <laughs> Ödülü vermedi arkadaşlar. Çok ilginç. Niye ödülü vermedi acaba? Şöyle bir geri ileri yapalım. Yok. Ödülü vermedi. E, bu arada bu oyundaki küfür emojisi e, kalkacakmış arkadaşlar. Kalkması gerçekten güzel olur. Az önceki maçta gördüğünüz gibi adam kazandı, küfür emojisi yedik. Ondan önceki maçlarda da biz kazandık, yine küfür emojisi yedik. Yani kazansak da kaybetsek de yine bu küfür emojisini bir şekilde kullanıyorlar. E, kalkacakmış tabii ki bu. Güzel olur yani kalkması. Gereksiz bir emoji. Ee, Vega'mızın dokuz yüz yetmiş kartı olmuş. Şimdi sizlerle birlikte gidip ne yapıyoruz? Ultra paket açıyoruz. Çünkü Antik Golem'le olan maçımızı kaybetmiştik. bin altı yüz elması veriyoruz. Umarım ölümcül zombiye güzel bir miktarda kart verirsin bize oyun.
Haydi bakalım ne kadar kart verecek. Bir de beş yıldızlı bir yetenek alabilir miyiz? Ulan gitti Android'e artı on hız verdi beş yıldızlı ya. Keşke detaylı bir şekilde belirtseydik. beş yıldızlı ama destansıya deseydik. otuz sekiz antik golem, on bir tanecik ölümcül zombi verdi. Çok az verdi ölümcül zombiyi ya. Keşke otuz sekiz tane ölümcül zombi verseydi de on bir tane antik golem verseydi. Ama otuz sekiz iyi bir kart miktarı arkadaşlar. Ama bunu hani dediğim gibi ölümcül zombiyi almayı daha çok isterdim. Sadece on bir kart alabildik. Ödülleri al diyelim. Yani onun dışında bu harika sandık niye gelmedi bana? Burada yok. Yok arkadaşlar, gelmedi. Şöyle se-, sayfayı falan yeniliyorum. Maalesef ki gelmedi. Umarım gelir bir ara. Ee, videomuzu da burada bitirelim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.